Kardeşler, Allah'ın Kur'an'da anlattığı her şey müstesna bir değere sahiptir. Muhakkak ve muhakkak Müslümana lazımdır. Şu ayet o zaman lazımdı, şimdi lazım değil diyemeyiz. Bakın, Fil suresindeki mantık, Fil suresinde Allah-u Teala'nın kullarını anlatmak istediği şey, bugünkü kadar lazım mı insanlığa? Bugün sokak başı Ebrehe oldu. Herkes Kabe'yi hedef aldı. O Ebrehelerin rengi tipi değişti ama Allah aynı Allah. Celle Celaluhu. Yıllardır niye izin veriyor? Ebrehe niye izin verdiyse, Firavun'a niye izin verdiyse, Nemrud'un ipini niye saldıysa, Karun'un cebini niye doldurduysa, e niye doldurdu? O onun işi. Niye yarattıysa. Niye yarattı? Planı var. Bir bildiği var. Şeytanı da yarattı. Bütün kötüleri de o yaratıyor. İyileri de o yaratıyor. Son imza hep onun imzası. Bir hesap var, bir, bir iş yapılıyor burada. Bu bir iş yapılıyor. Bu işin bitmesi için Karun da lazım, Firavun da lazım, Nemrut da lazım, Ebrehe lazım, Ebu Leheb lazım, Ebu Cehil lazım. Karşı taraftan da isimler lazım. Nuh lazım, Musa lazım, İbrahim lazım. Lazım. İsim lazım. Çünkü iki taraflı bir iş yapılıyor. Allah ibret alan kullarından olmayı hepimize müyesser kılsın. Bundan sonra bunalınca Fil suresi okuyoruz. Namazda okuyunca o namazı daha zevkli kılmış olmamız lazım. Ya bu namazda sen hayrola Kabe'de miydin? Heh, Kabe ile ilgili Fil suresini okumuştum diyecek düzeye gelmemiz lazım. Müslümanlık bu kardeşler. Belki Kur'an'ın bütünü için buna ulaşamayız. İlmimiz yetmez, gücümüz yetmez. E Fil suresini çocukken öğrendik. Bari onu uygulayalım. Allah yardımcımız olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.